Herkese merhaba, ben İkbal. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda beraber Y K S tavsiyelerim ve deneyimlerim hakkında konuşacağız. Bazen bana D M atıyorsunuz, bazen yorumlardan soru soruyorsunuz. Önerin nedir, Y K S'de ne yapabiliriz tarzı. Ben de dedim ki neden bunu bir videoda konuşmuyoruz? Ne kadar size yardım etmeye çalışsam, uzun uzun mesajlar atsam da kendim bu şekilde anlatırsam daha samimi ve daha anlaşılabilir olur diye düşündüm. Öncelikle konuşmak istediğim konuları ben tabletime not aldım. Hemen onlara bakacağım bir. Bu şekilde başlıklara ayırdım. İlk olarak farkındalık. Neden ilk başlığımız farkındalık? Çünkü arkadaşlar siz ne istediğinizi bilmek zorundasınız maalesef. Evet, Y K S her şey demek değil, hayatınızın sonu değil ama çok şey demek. Yaşayacağınız ili, arkadaşları, belki giyinişinizi bile etkileyebilecek bir sınav maalesef. O yüzden hiçbir şey bilmeseniz bile bu noktada bazı şeylere karar verebiliyor olmanız gerekiyor. Netlerine dayanarak son anlarda bölüm değişimi yapan insanlar çok fazla ki buna adapte olmak da çok zor. O yüzden önce ne istediğinizi bilmeniz gerektiğine inanıyorum ben. Evet, sizin tabii ki karar değişiklikleriniz olabilir. Ne istediğinizi fark etmeniz birazcık zaman alıyor olabilir. Ama bunların hepsi sizi negatif etkileyecek şeyler. Bu yola başlamadan önce hepimiz belli bir yaşa gelmiş insanlar olarak çıkıyoruz. Buna bir netlik kazandırmanız gerektiğine inanıyorum ben. Gerek sınavın önemi hakkında, gerek ileride ne yapmak istediğiniz hakkında, gerek bölümünüz hakkında bunların farkında olmalısınız bence. Farkındalık hakkında konuşmak istediğim diğer bir temaysa durumunuzun farkında olmak. Nedir bu durum farkındalığı? Netlerinizin, ders durumunuzun, eksiklerinizin farkında olmanız gerekiyor. Atıyorum matematikte o kadar da iyi değilsiniz ama ben çok iyiyim veya yapıyorum falan diye kendinizi oyalarken aslında vakit kaybediyorsunuz ve rakiplerinizin çok arkasında kalıyorsunuz. Durumu kabullenmeniz gerektiğine inanıyorum. Kendimden örnek vermek istiyorum. Böylece empati yapabilirsiniz. Videonun başında söylemek istemiştim ama sanırsam unuttum. Ben iki bin yirmi iki Y K S sınavının sayısal on bir bin sekiz yüz otuz üçüncüsüyüm. Bu bilgiden sonra şimdi örneğimize geçelim. Benim ilk T Y T netim otuz dokuzdu. on birinci sınıfın sonunda T Y T'ye girmiştim. Ve otuz dokuz net aslında çevrenizdeki insanlara göre çok büyük ihtimalle çok düşük bir net olarak kalacaktır. Fen lisesi çıkışlı bir öğrenciyim. Çevremdeki insanlar gerçekten çok iyi netler yapan insanlardı. Bu otuz dokuz neti ben kabul ettim yani. Ben buyum. Hani çalışmamışım, arkadaşlarımdan gerideyim ve otuz dokuz netteyim. Bunu kabul etmek neden önemli? Çünkü siz buna göre çalışacaksınız. Ben otuz dokuz netteyken ya çok iyiyim sınavda hallederim diye düşünürsem ben otuz dokuz netten ileriye gidemem zaten. İkinci maddemiz hedefler. Hedefler neden önemli? Farkındalıktan sonra kendinize bir şey seçmeniz gerek. Yapamayacak olsanız bile onu seçin, yedi yapın, on beşi seçin, on yapın. Önemli olan sizin bir şey belirlemeniz ve ona yönelik olarak çalışmalarınıza başlamanız. Burada da dediğim gibi önce farkındalık. <laughs> Her zaman farkındalık. Ki hedeflerinizi ileride doğru seçebilin ve bundan pişman olmayın.
Üçüncü maddemiz program. Evet, otuz dokuz nette olduğunuzu kabul ettiniz. Hedefinizi de seçtiniz. Dediniz ki ben İzmir'de tıp okuyacağım. Bundan sonrasında eksiklerinizi belirlemeniz gerekiyor. Konuyu bilmiyor olabilirsiniz. Soru çözüm taktiğiniz yanlış olabilir. Lay lay lom soru çözüyor olabilirsiniz. Saymakla bitmez. Önemli olan bunun sebebini bulabilmek. Bunun için rehber öğretmeninizden yardım alabilirsiniz. Belki öğretmenlerinizden yardım alabilirsiniz. Bir fikriniz yoksa eğer eksiğiniz hakkında. Bunu irdelemeniz gerektiğine inanıyorum. Ardından eksiklerinize yönelik kendinize hedef belirlemeniz gerekiyor. Mesela siz matematik yapamıyorsunuz. Üslü sayılar ve köklü sayılarda probleminiz var. Bunu siz zamanla yarıştığınız için on günlerce çalışamazsınız. Zaten A Y T denen bir big boss orada duruyor. O yüzden T Y T için her şey sınırlı ve konuları olabildiğince zamanlayarak çalışın. Programdan kastım asla işte saat yedide uyandım, sekizde derse geçtim falan. Tabii ki bunlar az çok belirleyici olacaktır. Ama daha çok konu bazında bitirmeye çalışırsanız, bir konuya ederinden fazla zaman ayırmazsanız sizin işinize gelir diye düşünüyorum. Dördüncü maddemiz plan. Siz programınızı yaptınız. Güzel ders çalışma programınız hazır. Fakat bunu yirmi dört saate oturtamıyorsanız yine bir problem var demek. Ya konuları çok ağır koydunuz ya da zamanınızı iyi yönetemiyorsunuz. İster istemez telefon, tablet gibi dikkat dağıtıcı etkenler çok fazlayken ve üstünüzde de böyle bir stres varken anlıyorum, sıkılıyorsunuz, başka bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Fakat program yaptığımız o birkaç günde bitirmemiz gereken konuları zamanda bitiremezseniz zamanla hepsi yığılacak ve içinden çıkılamaz bir hal alacak. Buradaki önemli olan şey ise konuları dağıtırken kendi potansiyelinizi az çok anlamaya çalışın. Bakın çok az çalışmayın. Kendinizi zorlamak durumundasınız maalesef. Ama tam tersi şekilde kendinize bitiremeyeceğiniz hedefler koyup onun ardında çabalamak da sizi zamanla çaresizliğe sürükleyecektir. O yüzden konularınızın dağılımını, ağırlığını, size uygunluğunu ve yeterli olup olmadığını test etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Beşinci maddemiz rutin. Programınızı yaptınız, planınızı yaptınız, her şey gayet güzel gidiyor. Birinci gün yaptınız, ikinci gün yaptınız, üçüncü gün yaptınız. Zamanla bunu rutine oturtmak durumundasınız. Bu noktada her gün çalışmak mantıklı mı? Ondan da bahsedeyim. Her gün çalışmak çok mantıksız. Gerçekten çok mantıksız. Eğer siz bir bitki değilseniz zaten her gün çalışmayı beklemeyin. Siz evet ders çalışmalısınız ama bu ders çalışmayı sonuna kadar götürmek zorundasınız arkadaşlar. üç ay çalıştınız, beş ay çalıştınız. Geri kalan dört ayda çalışmadığınızda emeklerinizin puf olduğunu görebilirsiniz yani. Sürdürülebilir şekilde yapmanız gerekiyor. Ben maalesef dönem dönem bunalıma girdiğimi düşünüyorum bu arada. Çoğu öğrenci gibi. Bu zamanlarda beni kendime getirecek şey bazen bir anime izlemek, bazen sevdiklerimle sohbet etmek ki bazen ağlamak oluyordu. Kendinizin bu mekanizmalarının farkında olmanız gerektiğine inanıyorum. Çalışmalarınızı rutine oturturken de aralara tatil eklemeyi unutmayın ki sürdürülebilir olsun.
Altıncı maddemiz inanç. Kendinize inanın arkadaşlar. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, netleriniz artmayabilir ama inanın hepsi artacak. Evet, bu noktada şey de önemli. Çalışmalarınız gerçekten verimli mi? Bunu bir test etmeniz gerekiyor olabilir. Belki harbiden verimsiz çalışıyor olabilirsiniz. Fakat bu bence en son düşüneceğiniz şey olmalı. Siz bir şey için kafa patlatıyorsanız, masada saatlerce oturup bazı bölgelerinizi düzleştiriyorsanız emin olun ki aklınıza gerçekten bir şeyler giriyordur. Belki bunu hemen göremeyebilirsiniz. Sınav kolay dersiniz. Fark etmezsiniz. Bir süre yılmadan çabalamanız gerekiyor ki bunun karşılığını alabilirsiniz. Emin olun her şey olacağına varacak ve emekleriniz ulaşacak. Zaten çalışsam da hiçbir şey olmayacak, sınavda başaramayacağım diye düşünmemelisiniz. Bu konuda en azından kendinize bir ay vermenizi tavsiye ediyorum. Netleriniz elli bandındaysa değil altmışa, yetmişe bile bir ayda çekebilirsiniz. Kendinize inanın, başaracaksınız. Yedinci başlığımız çalışmak. Bu başlıkta tam olarak bunu yapın, bunu yapın, şunu yapın <laughs> falan diyeceğim yani. Bunlar kendi deneyimlerim. Dediğim gibi ben tıp öğrencisiyim. Yani sayısal çıkışlıyım. Gerek T Y T gerek A Y T. Şimdi bam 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 söyleyeceğim. İlk önerim, benim en büyük hatam şuydu. T Y T'ye zamandan fazla çalışmayın arkadaşlar. Çünkü A Y T öyle bir koyuyor ki T Y T'nin adı kalmıyor yani. Şu anda biz Ocak ayını bitiriyoruz. Eğer sizin T Y T'de çok büyük bir eksiğiniz yoksa, yani netleriniz ortalama olarak doksan yüz civarıysa T Y T çalışmayın arkadaşlar. Kesinlikle bak çalışmayın. A Y T'nin katsayısı zaten T Y T'den çok daha yüksek olduğu için o bir tane A Y T sorusunu çözebilmek T Y T'de çözeceğiniz beş sorudan çok daha iyidir. Buna emin olabilirsiniz. Ben Ocak ayındayken hala T Y T'yi tam olarak arttıramadığıma inandığım için A Y T çalışmalarımı geciktirmiş ve A Y T'yi çok sıkış tıkış olarak halletmiş bir insanım. O yüzden kesinlikle önermiyorum. Ocağın sonuna kadar bitirmiş olmanız gerektiğini düşünüyorum. Peki ya şey diye düşünüyorsanız, işte netim benim doksan değil yüz değil, hani ne yapacağım o zaman diye düşünüyorsanız bırakın olduğu yerde kalsın. Konusal olarak olduğu yerde kalsın. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. T Y T'yi bu saatten sonra denemeler çözerek sürekli tekrar edeceksiniz. Bilmediğiniz konular içinse maksimum beş altı saatinizi ayıracak şekilde konuları tekrar etmeniz gerektiğine inanıyorum ben. Belli bir altyapınız olduğu için zaten çözdükçe T Y T'niz artacaktır. En azından benim düşüncelerim bu yönde. Bu saatten sonra A Y T çalışmak, bundan önce çalışmaya başladıysanız süper, sizi daha ileriye taşıyacaktır diye düşünüyorum. İkinci önerim, her yerde ders çalışılır. Eğer toplu taşıma kullanıyorsanız ve orada ders çalışamayacağınızı düşünüyorsanız zaten çalışamazsınız arkadaşlar. O yüzden girdiğiniz her ortamı olabildiğince değerlendirmeye almanız gerektiğini düşünüyorum. Kendimden örnek verecek olursam benim yurdumla dershanem arası kırk elli dakika sürüyordu.
Ki ben toplu taşımadayken biraz telefonuyla uğraşınca midesi bulanan bir insanım. Ben bu vakti nasıl değerlendirdim? Acaba sosyal ses kayıtları bulabilir miyim diye araştırmıştım ve o zamanlarda çok güzel coğrafya ses kayıtları bulmuştum. Bulabilirsem aşağıya linkini eklerim. Bana sınavda gerçekten katkısı olduğunu düşünüyorum. Siz de bu tarz şeylerle vaktinizi değerlendirebilirsiniz. Ders videolarını iki x'te falan izleyebilirsiniz. Onu da yapıyordum. Belli bir süre tramvayla git gel yaptıkça midem daha az bulanmaya başladı. O dönemlerde de anlamadığım veya eksik kaldığım matematik konularıyla fizik konularını yolda dinliyordum. Bunları yapmak da bana gerçekten çok iyi geldi. Aklınıza hiçbir şey girmediğini düşünüyorsanız bile emin olun ki dediğim gibi işe yarıyor. Bir şeyler giriyor arkadaşlar. Deneyin, çabalayın. Evet, her yeri çalışma ortamı haline getirdiysek üçüncü maddemle devam ediyorum. Bu da yine sosyalle alakalı bir madde. Ben o zamanlarda sosyali çözebilmek için sanırsam Apotemi'nin böyle altmış yetmiş sayfalık bir kitabını kullanmıştım diye hatırlıyorum. Orada gerçekten çok spot bilgiler oluyor. Yani bu tarz kitaplar vardır. Eminim şu anda çok daha güncelleri vardır. Araştırmanızı tavsiye ederim. Mesela felsefede daima bir tane terim sorusu olur gibi gibi gibi. Bu tarz nokta atışı, garanti soru gelen konuları bu şekilde tekrar edebilirsiniz. Dördüncü madde, videonun başında bahsettiğim o lay lay lam soru çözme olayı. Siz deneme çözmüyorsanız bile o soruları kronometrenizle süre tutarak çözmek durumundasınız. Mesela paragraf çözüyorsunuz. kırk paragrafınız var. Sizin bu paragrafı iki saatte çözme gibi bir lüksünüz yok. Hani ben okuyayım, yok anlamadım, tekrar başa döneyim. Evet, soruları okuyarak anlamak gerçekten önemli. Doğru cevap vermek de çok önemli. Ama zaten soruları yetiştiremeyecekseniz diğer soruları okuyamayacaksınız bile. O yüzden olabildiğince hızlı soru çözebilmek gerçekten T Y T bazında çok önemli. Beşinci maddemiz çok bilindik bir bilgi. Farkındayım ama düzenli olarak paragraf ve problem çözmek durumundasınız maalesef. Bu madde hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Adı üstünde, zorundasınız. Altıncı maddemiz, eğer netlerinizin artmadığını gözlemliyorsanız ki belli bir yetkinliğe de ulaşmışsanız, atıyorum artık yüz bandındasınız. Özellikle hangi dersten daha fazla net kaybı yaşadığınızı tespit edip o ders hakkında branş denemeleri çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yedinci maddemiz, kendinize bir sıra belirlemeniz. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır diye bir söz var ya, o söz gerçekten çok doğru. Herkesin bir T Y T çözme mantığı vardır. Kimisi önce matematikten başlar, kimisi önce Türkçeden başlar. Bunu belirlemeniz neden önemli? Sizin büyük ihtimalle en konforlu hissettiğiniz dersler buna göre sıralanıyor. Ben mesela en başlarda en sona matematiği bırakıyordum. Diğerleri benim için biraz daha kek sorular geliyordu. Fakat sonralarda fark ettim ki bu benim için aslında doğru bir yöntem değil. Çünkü matematik eğer gerçekten zorsa matematiği çözemiyorsunuz. Süreniz yine yetişmiyor arkadaşlar. O yüzden kendinize farklı kombinasyonlarla sıra belirlemeniz yine çok önemli olan şeylerden birisi.
Artık bu kaçıncı madde gerçekten bilmiyorum ama T Y T için söyleyeceğim son şey bu madde. Eğer bir soruyu çözemiyorsanız onu geçmekte vakit kaybetmeyin. Bazen bir soruya takılıyoruz ve onu onur meselesi haline getiriyoruz ki bunlar gerçekten bize çok fazla kayıp yaşatıyor. Bu noktada turlama tekniği yapmanız sizin için en iyisi olacaktır. Önce kolay soruları halledip daha sonrasında zor sorulara geçmeniz hem sizin tüm soruları okumanızı sağlayacak hem de çözülmüş belli bir soru sayısına ulaştığınız için daha az stres altında daha rahat şekilde diğer sorulara odaklanabileceksiniz. Bu noktada artık T Y T için söyleyeceklerim bitti. Geldik A Y T'ye. A Y T için ilk maddemiz, eğer A Y T netleriniz yüksek değilse büyük ihtimalle konuyu bilmiyorsunuz. O yüzden konuyu öğrendikten sonra bununla ilgili kolaydan zora sorular çözmeniz sizi A Y T'de daha öne taşıyacaktır. A Y T için söyleyebileceğim bir diğer şey ise yine turlama tekniğini bırakmamanız arkadaşlar. Bazı sorular daha seçiciyken bazıları o kadar da seçici değil. Önce seçici olmayanları hallettikten sonra diğerlerine kafa yormanız yine sizi çok daha fazla rahatlatacaktır. A Y T için keşke daha fazla taktiksel bir şey söyleyebilseydim. Bunu gerçekten oturdum bir beş dakika kadar böyle düşündüm. Ama yok. Çalışmak durumundasınız. Maalesef, maalesef, maalesef. Tekniksel hiçbir özellik veremeyeceğim. Mesela matematikte şunu yaparsanız çok çok iyi olursunuz diyebileceğim bir şey de yok. Hepsi tamamen tekrar ve pratikten geçiyor. Ve tabii ki bunun yanında kendinize inanmanız da yine çok önemli olan maddelerden bir diğeri. Çalışmaya devam. Ana başlıklarımıza geri döndük. Sekizinci madde stres. Stres öyle bir şey ki sizi vezir de eder, rezil de eder. Sağlıklı dozda stres hem sizi ders çalışma konusunda kamçılayacak hem de büyük ihtimalle çok daha fazla odaklanmanızı sağlayacaktır. Fakat her şeyde olduğu gibi bunun da dozu çok önemli. Ben de çok stres yapan insanlardandım. Saç dökülmeleri, tırnak kırılmaları ki eğer bir kızsanız bunlar gerçekten bazen çok yorucu olabiliyor. Sivilceler, yeme bozukluğu, kilo alma. İnanın bunların hepsi geçecek arkadaşlar. Sınav evet çok şey ama her şey demek değil. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Birinci yılınızda olmaz, ikinci yılınızda olur. Herkesin bir yıla değil, bazılarının iki yıla ihtiyacı olabilir. Belki aileniz, belki çevreniz, belki öğretmenleriniz, artık kimse. Bunların hepsi size çok yükleniyor. Bunları savuşturmanın çok da kolay olmadığını ben de farkındayım. Eve dönüyorsunuz, net soruyorlar. Oraya gidiyorsunuz, kaçıncı oldun diyorlar. Dershanede kaçıncı oldun, sıralaman kaçtı vesaire vesaire vesaire. Kulağınızı tıkamak zorundasınız. Size en iyi siz bilirsiniz. Ben bile size burada tavsiye veririm, veririm. Bunlar tamamen benim deneyimlerim. Ben bunlarla zaten on bir bin sekiz yüzüncü oldum. Demiyorum ki ben kötü çalıştım. Kendime göre ben ilk bin öğrencisiyim aslında. Fakat benim böyle yaptığımı sen böyle yaparak daha iyisini yapıyor olabilirsin. Bu konuda da yine her şey size bağlı. En iyisini siz biliyorsunuz. Çevrenizdeki kimseye kulak asmayın. Her şeyin en güzeline layıksınız.
Çalışmaya devam edin. Çok fazla dediğim gibi ibaresini kullandığımın farkındayım. Ama yine dediğim gibi kendinizi rahatlatacak şeyler bulmanız çok önemli. Belki dinlenmek, kitap okumak, o gün uyumak, günde yedi saat uyuyorsanız o gün belki on saat uyumak. Bu tarz şeylerden şarj oluyorsanız ve enerjiniz yerine geliyorsa bunlardan vazgeçmeyin. Bunları hayatınızdan çıkarmayın. Bunlar sizin stres yönetiminiz ve sürekliliğiniz için vazgeçemeyeceğiniz kilometre taşlarından birkaçı. Dokuzuncu maddemiz sınav öncesi ve sınav anında yapılması gerekenler. Sınav öncesi konu eksiğinize göre bir hafta önceden konu çalışmayı bırakabilirsiniz. Bazı insanlar bundan gerçekten çok fazla verim alıyor. Bilemiyorum. Belki size o bir haftalık tatil çok iyi gelecek. Ben o şekilde yapmamıştım şahsen. Ben son ana kadar ders çalışanlardandım. T Y T'ye girmeden önce unutmamam gereken bazı sosyalle ilgili şeyler, fenle ilgili şeylere bakmıştım. Oturup da Türkçe çözmeniz veya matematik çözmeniz çok işe yaramayacaktır. Ama aklınızda şu da aklımda kalsın ya dediğiniz şeyler varsa bunları tekrar edebilirsiniz. Sınavı gireceğiniz okula giderken, ailenizle beraber o kahvaltıyı yaparken hep aklınızda bir şeyler dönüyor olur ya, onları susturmaya çalışın olabildiğince. Rahat bir şeyler giyin üstünüze, güzel bir kahvaltı yapın. Eğer böyle bir alışkanlığınız varsa, öyle bir alışkanlığınız yoksa kahvaltı yapmak zorunda bile değilsiniz. Sadece kendinizi ne rahat hissettiriyorsa onu yapmaya odaklanın. Sınav anındaysa emin olun ki o farkındalık size böyle tık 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 vurmaya devam edecek. Mesela soruyu okuyacaksınız, okuyacaksınız, anlamayacaksınız belki de. Bunlar önemli değil. Neden? Çünkü aslında siz onu biliyorsunuz. Ama kendinizi tam olarak hazırlayamadığınız için, o gün geldi artık psikolojisine girdiğiniz için ister istemez anlayamayabiliyorsunuz. Eğer böyle bir durum yaşarsanız, ki bende gerçekten çok sık olmuştu, ben de en işe yarayan yöntem neydi biliyor musunuz? Gözünüzü kapatıyorsunuz bu şekilde. Birden otuza kadar sayıyorsunuz ve söylemek isterseniz eğer besmele çekiyorsunuz. Ben bu şekilde yapmıştım açıkçası. Bu belki size zaman kaybı olarak gelebilir. Benim sırf yemek yeme zamanını aradan çıkartabilmek için oruç tutan arkadaşlarım vardı. Evet, o otuz saniye size batıyor olabilir. Ama emin olun onlar sizi kurtaracak. Kendinize alışmak için ufak da olsa zaman ayırmaktan asla vazgeçmeyin bence. O şeker sesleri, kurşun kalem sesleri, kimisi kalemini düşürecek, silgisini düşürecek. Bunlara takılmamanız için olabildiğince sağlam bir mentalde ve sakin bir şekilde sorularınıza devam etmek durumundasınız. Bu başka ne olabilir? Belki derin derin nefes almak olabilir mesela bu süreçte. Ve eğer hatırlarsanız kendinize bu sınavın sadece bir sınav olduğunu sınav anında da yine hatırlatın. En kötü ne olabilir ki? Gerçekten en kötü ne olabilir ki? Siz zaten uzunca bir süre bu sınava çalışmışsınız. Bunun için hazırlanmışsınız. Yeterli yeterliliktesiniz. Bundan asla şüphe etmeyin. Ve deyin ki hani ben yapamasam da yapamayacağım. Seneye tekrar gireceğim. Evet, bunu söyleyin sınav anında, tamam mı? Ama bunu asla şey diye söylemenizi önermiyorum bu arada. İşte zaten yapamazsam mezuna kalırım. Hmm, falan o şekilde değil arkadaşlar. Siz mezuna kalmayacaksınız ama eğer olur da yapamazsanız mezuna kalırsınız ya ne olacak falan diye düşünebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? İkisinin arasındaki farkı tam aktarabildim mi bilmiyorum.
Mezuna kalmayı kabul etmeyin ama mezuna kalmak da dünyanın sonu değil. Bunu da kendinize unutturmayın sınav anında. Önemli olan sizin sevdiğiniz bir mesleği, sevdiğiniz bir ilde yerine getirebiliyor olmanız. O yüzden pes etmek yapacağınız en son şey olsun. Gerçekten en son şey olsun. Hedefleriniz için tırmalamaktan asla vazgeçmiyorsunuz. T Y T'den çıktınız, A Y T'ye gireceksiniz. Ben yine aynı şeyi yapmıştım. A Y T biyolojiyi tekrar etmiştim. Aynı zamanda şeyi de hatırlıyorum. Sanırsam modern fiziği de tekrar etmiştim. Bu tarz şeyleri tekrar edebilirsiniz. Ben iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört sınavlarına göz atmadım. Ama modern fizik garanti olarak soru çıkan yerlerden birisiydi. Bence bakmak o kadar da fena bir fikir değil yani. Sonuçta oradan garanti soru çıkıyor. Siz de tazeliyorsunuz. Ama dediğim gibi her şeyi dozunda yapın. Vaktinde uyuyun, vaktinde uyanın. Böyle üç saat uyudum, beş saat uyudum. Kendinizi kötü etkileyecek şeyler yapmamaya çalışın. Ve son olarak tercih dönemi hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum. Sınavdan çıktıktan sonra sıralamanız geldi. Belki istediğiniz bölüm tutmadı. Bence, yine ben kendi fikirlerimi söylüyorum. Bence mezuna kalmaktan çekinmeyin böyle bir durumda. Eğer hedeflerinizden eminseniz en azından bir yıl mezuna kalmak sizi yanıltmamalı diye düşünüyorum. Belki ilerleyen süreçte ikinci mezun, üçüncü mezun falan farklı düşünülebilir. Eğer aileniz destekliyorsa size en az üzecek seçeneği tercih etmenizi öneririm. Bir de şu soruya cevap vermek istiyorum. Umarım yanlış sormuyorumdur. Diş diye hatırlıyorum. Batı'da diş mi, doğuda tıp mı? Bence doğuda tıp. Merak edenler olursa aşağıya uzun uzun yazarım sonra. Daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur ve umarım tavsiyelerim bir nebze de olsa size yardımcı olabilmiştir. Dediğim gibi bunların hepsi benim kendi deneyimlerim ve kendi tavsiyelerim. Belki sizde işe yaramayabilir, belki tam tersi olabilir. Kendinizi gözlemleyin, kendinize zaman verin ve sizin için en iyisine karar vermeye çalışın. Yine merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hiç fark etmez. Elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışırım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar izlediyseniz yine çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.